Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu videoda Elea Okulu'nun ikinci filozofu Parmenides'ten biraz bahsetmeye çalışacağım. Ee, <clears throat> Parmenides, e, Ksenofanes'in öğrencisidir. Ee, Elea Okulu filozoflarındandır ve e, varlık hakkındaki düşünceleri önemlidir. E, çünkü o varlığa dair şöyle bir düşünce geliştirmiştir. Varlık değişmez ve sabittir. E, hareket ve oluş yoktur. E, tıpkı hocası Ksenofanes'in Tanrı'ya atfettiği bazı özellikleri e, varlığa atfetmiştir bu Parmenides. E, yani o ne demişti mesela Tanrı'ya Ksenofanes? İşte hareketsiz, düşünceleri her şeyi yönlendiren gibi. Parmenides de bunu varlığa atfetti ya düşünceleri her şeyi yönlendiren değil de yani varlık nedir? Hareketsizdir gibi, değişmez ve sabittir. Ee, sonra o e, felsefeye bir mantıkla yaklaştı. Ee, şöyle bir mantık kurdu. Buna e, karma kıyas da deniyor. E, nedir bu? Yani iki tane önerme söylüyorsunuz. E, bunları birini çürüterek diğerinin doğruluğuna ulaşıyorsunuz. Yani nasıl mesela şöyle bir mantık yürütmüştür Parmenides. E, varlık ya vardır ya da yoktur demiştir. Sonra devam ediyor. Varlık varsa varlığa ya varlıktan ya da yokluktan çıkılmıştır. E, yokluktan yokluk çıkar. E, yani hiçbir şey çıkmaz yokluktan. Dolayısıyla varlığa varlık varlıktan çıkmıştır. Varlığın varlıktan çıkması e, aklen imkansız, yani saçma olduğu için demiştir. E, biz sadece şunu söyleyebiliriz demiştir. E, varlık vardır, yokluk yoktur. Sadece bunu söyleyebiliriz demiştir. E, varlıkla ilgili düşünceleri böyle. E, tabii Parmenides'in e, biraz şöyle kendisinden bahsedecek olursak, e, bir göçmen olmasına rağmen oldukça saygı duyulan bir insandı. Çünkü şehrin e, yasa koyucusuydu aynı zamanda. E, her yıl kanunların, yasaların e, revizyonunu o yapardı. E, dolayısıyla ne kadar e, güvenilir biri olduğu buradan belli.
E, sonra o e, kendini Tanrı'nın e, bir elçisi olarak gösteriyordu. E, Adalet Tanrıçası Dike'den aldığı sözleri şiirlerine yazdığını söylüyordu. Onunla ilgili şöyle bir hikaye anlatılır. E, bir gün Parmenides işte e, bu peri kızlarının, daimonların e, eşliğiyle kısrakların çektiği at arabalarıyla Tanrıça Dike'nin, adalet tanrıçası Dike'nin yanına gider. Tanrıça Dike ona e, hakikatin sarsılmaz ve değişmez olduğunu e, söyler. Varlığın e, sabit olduğunu söyler. Parmenides'e bunları insanlara anlatmasını söyler. Parmenides de bunları insanlara böyle anlatır. Bu hikayeye göre böyle. Böyle bir şey yaşadığını söyler yani. Ee, o aynı zamanda tıpkı e, peygamberler gibi e, bir dil kullanıyordu. İşte işitiyorlar ama görmüyorlar, duyuyorlar gibi şeyler var ya, onları kullanıyordu. Ee, Parmenides aynı zamanda evrenin e, küre şeklinde olduğunu düşünmüştür. Çünkü kürenin e, sonsuz nokta ve çizgileri oluşturabileceğimiz en mükemmel şekil olduğunu ileri sürmüştür. Evet, Parmenides'ten e, böyle bahsedebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Ee, tabii o Heraklitos'un tersini dediğinin tersini söylüyor. Heraklitos anlatmıştık. E, varlığın bir yokluktan çıktığını, sonra tekrar var olduğunu, sonra tekrar yok olduğunu söylüyor. Yani sürekli bir değişim ve hareket olduğunu söylüyor ama Parmenides bunun tam zıttını söylüyordu. Ee, Parmenides aynı zamanda böylece felsefeye mantığı getirmiştir. Mantık ve akılla gerçeği kavrayabileceğimizi, duyuların bizi yanılttığını söylemiştir. Çünkü aynı zamanda o e, şiirlerinde duyularla görülen dünyayı karanlıklar ülkesi, akıl ve mantıkla görünen dünyayı da ışıklar ülkesi olarak e, isimlendirmiştir. Nasıl ki işte Milet okulu ortak bir töz arayışı içindeyken Pisagor e, batıni bir şekilde felsefesini sunarken Parmenides de mantıki bir çerçevede felsefe yapmıştır. Evet, başka anlatacağımız bir şey var mı bakıyorum. Ee, evet, kısaca böyle bahsedebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.